Peki dondurulmuş gıdalar bize ne gibi avantajlar sağlar?
Aslında dondurulmuş gıdalar diğer taze gıdalara, diğer normal tükettiğimiz gıdalara göre birçok avantajları olur. Bunlardan biri normal taze gıdalara göre daha besin değeri yüksek ve kaliteli ürünlerdir. Bir ıspanağı düşünelim. Ispanak tarladan hasat edildiği zaman buradan manava veya pazara, markete gelene kadar, tarladan markete kadar en az 7-10 günlük bir süreç geçer. Bu süre zarfında da bir sürü çarpmanın etkisiyle, ezilmenin etkisiyle besin değeri ve mikrobiyolojik olarak bozulmaya neden olur ve aynı zamanda %30'a yakında bu sürede fire olur. Bu da israfa neden olur. Fakat dondurulmuş gıdaları ürettiğimiz zaman işletmeler her zaman fizibilite çalışmasında ham maddenin yüksek olduğu yerlere yakın kurarlar fabrikalarını. Diyelim ki patates donduracağız. Patates üretimini gerçekleştiren bir firma Niğde'de veya yakın çevrelerde kurar. Çünkü ham madde yakınlık ona maliyet açısından uygunluk sağlar. Haliyle böyle olunca gün içerisinde tarladan veya hasat edilen ürünü işletmeye alır ve işletmedeki ürünü çok rahat bir şekilde aynı gün içerisinde dondurup 12 ay, 15 ay bir raf ömrü sunabiliyor. Yani düşünün, ilk günkü tazeliğini 12 ay, 15 ay rahatlıkla tüketebiliyorsunuz besin değerini koruyarak. Sonra şunu da diyebiliriz, daha ekonomiktir. Şöyle diyelim, yazın yediğiniz bir meyveyle kışın yediğiniz bir meyve fiyatları aynı mıdır? Fiyat farkı olur baktığınız zaman. Ama dondurulmuş gıdada yazında, kışında aynı fiyat standartizasyonu sağlar ve daha ekonomiktir. Çünkü ham madde alırken işletmeci daha düşük maliyete alır. Daha pratiktir. Dondurulmuş gıdalar kolaylık sağlar ve sevdiklerinize zaman ihtiyaç kadar pişirme lüksü sağlar. Yani siz ekmeği aldığınız zaman evde tüketmediğiniz ekmeği çöpe atmış olursunuz. Veya bir sonraki gün bayat ekmek tüketmiş olursunuz. Ama dondurulmuş gıda ihtiyacınız kadar alırsınız. Porsiyon porsiyon küçük olduğu için ihtiyacınız kadar tüketirsiniz. Geri kalan dondurucuda raf ömrü bir şekilde raf ömrü süresince saklayabilirsiniz. Böylelikle israfı da önlemiş oluruz zaten. Baktığımız zaman dünyanın 1/5'i yoksul ve açlık sınırıyla mücadele etmektedir. Yani çöpe atılan her bir gıda özellikle milli servetin çöpe atılması demektir. Yani buna da dikkat etmek gerekir. Dondurulmuş gıdayla bunun önüne çok çabuk, çok rahat bir şekilde geçilebilir. Her gün veya her zaman fırsatımız olmadığı için Kayseri'ye gidip o mantıdan tüketemiyoruz. O lezzetle buluşamıyoruz. Ama oranın halkı bu kendi yöresel yemeğini dondurarak Sadece tüm şehirlere değil, tüm dünyaya sunabilmektedir. Yani şunu derim, biz dondurulmuş gıdayla coğrafyalar arasındaki sınırı kaldırmış oluruz. Yani istediğimiz ürünümüzü, ülkemizdeki yöresel yemeklerimizi, gıdalarımızı tüm dünyaya pazarımız haline getirebiliriz, tanıtabiliriz. Yani en büyük avantajlarımız ise bu diyebilirim.